Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle birlikte Top'ta tank Yasuo yapacağız.
Her geçen gün daha ağır geliyor.
My Love Yasuo diye çarımız da var. Bu arada West'teyiz. Ranklar gümüş bronz galiba. Tank metasını merak ettim yani. Tank metasında değil şu an galiba, bilmiyorum da. Bir tane geçen elde Yasuo tank yaptı ve oyun çok güzel taşıdı. Merak ettim. Ben de yapacağım ondan. Bir deneyeyim dedim. Taşıyabilir mi? Taşıyamaz mı? Karşımızda Morde var. West'teyim Morde dediğim gibi. Eğer video beğenirseniz like, abone unutmayın. İyi seyirler. Bu arada artık TR'de tek shift devamını yapmayı düşünüyorum.
Daha vaktim gelmedi.
Oyun çok ağır lan. Çar çok ağır. Adam mal gibi ya galiba.
Yolcu duruyor.
Kötü oyuncu gibi ya bakalım.
Sen tamam.
Evet. Biz de kötü oynadık.
Beni mi öldürüyor? Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Güzel. Flash'ını aldık. Çok ağır ya. Çok ağır hissediyorum çarı.
Gideceğin yerin olmaması olduğun anlamına gelmez.
Ping mi var? Yok ründen mi amına koyayım yürüyemiyor çar. Vallahi hiç eli kalkmıyor açarın. Büyük ihtimal hortlağa girdim diye. İnce doji kestiniz mi ya? Keşke girmeseydim ya. Çok kötü ya. Çok rahatsız ediyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Base çakar mı ya? Abi base çakmazsın. O yüzsüz.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Bir yaklaşsa. O. Yani. Yok, alamayacak gibi. Alamayacak.
Kim olduğumu unutmuyorum.
Flash atmayacağım. Şimdi atacağım. Flash atmasaydı atmayacaktım. Çok ağır, çok ağır. Bu rünü girmeyin amına. Çok ağır, çok rahatsız ediyor. Adam benim içimden geçer şu an oynarsa ama.
Adakanaları çocuk masalı zannederdim. Nasıl yanlışım.
Yeter la. İtme oynayacaklar. İyi olsun. Bu arada TR tek shift bırakmayı düşünüyorum. Yakında da bırakacağım zaten artık. Neden derseniz, çünkü ben 7-8 maçta fitlemedim halde lose alıyorum.
Bugün varım, yarın yokum.
Ben lose almak zorunda mıyım? Lose yani fitlemedim yerde bak. Eğer fitlemişsem 2-3 maç fitlemişimdir bak. Fazla fitlemedim. Ben bu 8 maçta 3'ünü fitliyorsam, kazanamıyorsam sonra yani 7 tanesini 5 tanesini kazandım lane'i yüzünden oyunu kaybediyorsam çıkamam ki ben böyle takım yüzünden.
Yıkıma giden yangından
Yani takımın yaptığı trolü bir görseniz bak, yemin ederim şu bir tane sub Braum vardı amına koyayım. Ya bak bir yere gelmedim diye adam diyor tapa geçti. Diyor ben takıma makıma yardım etmiyorum, siktirin gidin. Sonra bir tane daha el vardı. Şunu alacağım önce. Sonra tank döneceğim.
rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Sonra adam geldi. Bir tane daha elde yine sup. Hayır o zaman jungle Gragas. Adam canı istedi. Gelmek istemiyor fight'lara. Dedi siktirin gidin ölün. Arkadaşımla girmiştim. Arkadaşımla bir küfürleştiler ama adam başlattı.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Sonra arkadaşım küfür etti. Adam da fight'lara gelmeye gelseydi yani atlayacağız. Lig atlayacağız bildiğiniz. Gelmedi. Trolledi. Ya durduk yere trollüyorlar. Anlamıyorum. Ya adama bir şey yapsam trollese eyvallah diyeceğim. Adama bir şeyler yapmışım.
Bazı şeyler asla körelmez.
Pasifi doldu. Pasifi gittiği gibi dövebiliriz. Şöyle alalım. FPS'te sorun var. Bir şey mi var arkada bilmiyorum.
Eve giden yolu arıyorum.
Bu arada o çok güçlü bizden şu an. 7 onu 7. Sıkıntı yok.
Bu iç daha
Biz adama gereksiz de olsun ama attım. Atmak istedim ben. Adam mal ol çok kötü. Bronz ligi zaten normal. Size laf atmanıza gerek yok. Bu arada artık burada da kasıyorum. Burada gümüşü gold'u çıktığımda yeni seri, burada da seri başlatacağım.
Bazı hatalar tekrarlanamaz.
Tamam, biz base'leyelim ya. Ayakkabı alalım, çok rahatsız olmaya başlıyorum çünkü çardan. 2-3 gündür video atmadığım için bir de yani aklıma Yasuo geldi. Tank Yasuo sarar diye düşünüyorum. Geçen elde bir tane çocukta gördüm. Gayet güzeldi, sarıyordu yani. Adam bildiğin ölmüyordu ya.
Ölmek benim için
Ama çelik yürek almamıştı. Hız kesen almıştı. Hız kesen almıştı. Artı şu item aynen Danielsel. Bunun ismi ne? Danielsel Hız. Bilmiyorum. Adam hem saldırı hızı hem canlı itiyor. Bak adam AQ zeki.
Ölmek kolay.
Bu arada bu hesap çok eski. Ben Yasuo çok sevdiğimi de söylemiştim. Oo, Char biraz rahatladı yemin ederim bak. Bir daha o rünü girmeyeceğim ya. Yok abi. Ne kasmışız biz üründen? Kazanan azami can 45. Şampiyona verilen hasar. Toplam iyileştirme kullanım sayısı 9. Çok az kullanmışız galiba, bakayım.
Onur dediğin cisimde değil, yüreğindedir.
Dakika 8. Aslında şunu yapmak lazım. Analiz sikeyim. Heh. Çık direkt. Aldık mı çık. Bir daha geldiğinde yaparız.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Bitkinliği boşa attık. Atmıştık. Farmlıyor mu? Farmlıyor gayet, adam iyi. Zaten sen kilo altında oynuyorsun. Burada niye totemliyorsun kanka? <laughs> Burada Yasuo'da maçlarım var. Bir sürü oynuyorum. Yasuo çok sarıyor burada. Tapta Yasuo oynuyorum ya ben.
Bir tek bilmek nedir?
Güzel, çok sarıyor bu arada. Deneyin yani. Ama fitlemiyor sonra. Ah. Şöyle sürekli rahatsız edeceğiz. Alamıyor, gördünüz mü?
Sevdikleri
Aldığı gibi hasarı yiyor diyeceğim de ben de yiyorum. Yani ne ya? İtelim küle vuralım o zaman, yapacak bir şey yok. İtelim küle vuralım, yapacak bir şey yok.
bu yoldan dönme.
Acaba E attığı gibi W atsam iptal olur mu? Dur şunları çekelim, bir tane farma vursunlar hepsi.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Çok sıkıcı oynuyor ya lavuk. Ama en doğrusunu yapıyor. Zaten bir şey yapamayacak ki. Niye geliyor lan?
Bak farmla bana vuruyormuş oğlum.
Bu hikaye.
Aa, base attığımı sanmıştı lan. Neyse, bir dahaki farmları şurada bir yerde tutarız diye düşünüyorum. Bir anda adam itersek freeze ön please. Freeze diyor büyük ihtimal ama ya da it mi diyor.
Tek kılıç, tek amaç.
İtelim abi. Ama alamayız ki, gerek yok. Ben adamı gayet farmları kaybettin oğlum sen. Farmları kaybettin oğlum sen.
Onlara onur dediğin cisminde değil, yüreğinde.
Aa, ölmedik lan. Orada geliyor ha. Neyse, base'imizi çakalım. Amacım kesmek değildi ya, kaçmaktı ya. Ben itemleri almak istiyorum tek ya. Ama şunu almak istiyorum ilk item olarak.
Kılıcım her geçen gün daha ağır değil.
Ne olur olmaz. Sonra hız kesen. Hız kesen. Hem buradan bakalım ne alabiliriz başka. Oğlum dur ya. Saldırı hızı artı can. Üçlü kuvvet o. Üçlü kuvvet çekilir mi ya Yasuo'ya? Çekelim, deneyek ya. Şu 3 itemi çekelim bakalım Yasuo'ya.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Nasıl olur? Biraz rahatladı çar bu arada. Yani çok ağırdı amına koyayım. Ya da ilk kilo alalım ya direkt.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
2v1 atarız.
Kılıcım kötü bir yol açmış.
Gel oğlum. Bizim de ağzını kırayım. <laughs> Orada karşıma çık artık.
Öleceksin, abartılacak bir durum yok.
Orada oynasın ya önde biraz. Götü yemek. Bizi görmüyordur biz bunu koymuşuz diye hatırlıyorum. Şimdi keseriz ya.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Onları kaybediyorum kral. Öldük. Orada dodge'layamadım. Orada bildiğin duvarda sıkıştım amına koyayım. Ne sağ sol yapabildim ne bir şey yapabildim. Şimdi satar. Hızlı hızlı. Okey.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Kaç gündür video atmadığımda söyledim galiba. Çünkü ben 8 maçta mallar yüzünden lose alıyorsam yani kusura bakmayın.
Rüzgarı takip et. Ama
Kim ya, Veigar mı geldi? Çok hızlı ayakkabım gelmiş. Bende de var ama. Gel buraya gel.
ölmek kolay.
Kafanı kırayım seni ya. Hem değil. Vadi mi lan bu? Vadi gel.
Yolcu bile Yasuo
Şunu alak ya.
Bu dünyada
Atlasın lan bir flash'la.
kaderimi kendim çizerim.
Pek yapabileceğim bir şey yoktu yani. Ben döverim ben.
Arkadaşları gelecek arkadan. Gerçi kimse gelemez ki ona. Farmlarla birlikte döveriz onu.
Erdemli olmak benim için lüks.
Neyse gidelim ya, gitsin. Base'leyek bu arada, hız kesen. Şeysi bitti. Kısmı bitti, onu alalım. Arkadaşlar bu arada bana destek vermek istiyorsanız videoların altındaki linkleri hepsini takip ederseniz çok güzel olur.
Agathanaları çocuk mezarı zanneder. Nasıl unutmuşum?
Eğer destek vermek isteyenlere, vermeyenlere de canı sağ olsun. Verenlere çok teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için. Kanalımız inşallah yavaş yavaş büyüyecek. 3-1 büyü direnci alınmalı bence de.
Ne gibi duygular arıyorum.
Takım fight oynatalım biraz ya. Oo, ince duş kes. E'ye atacaktım bu arada.
Sulara
Oğlum bakım. Direkt muteliyorum zaten. Artı sövmelerine bir şey demiyorum zaten. Sövmeleri artı. Kazandım lane'i ben. Kazanıyorum. Onlar fitliyor. Onlar sövüyor. Ya yeter ya. Yeter be. Garip. Adam Mordekaiser main ve dövdük.
İnsanlar kılıcına saplanıp ölmez.
Mordecai. Mordekaiser gel buraya. Kafanı kıracağım senin. 100 farm yaptı bu arada. Güzel farmladı. Yeni farmlar geliyor. Onu her türlü yakalayacağım. Yapacağım insan takım.
Onurum.
<laughs> Oğlum benle niye oynuyorsunuz lan? <laughs> Çok eğlenceli ama ya. Çok zevk alıyorum şu an. Malları kovdu ya beni. Taptan.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Şuraya totemledim mi şuraya bir yere?
Seni buradan hemen göndereceğim.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Gel amına koyayım artık.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Tamam kapışıyorum ya hangi maymun. Tutamadım burayı. Zıplatma yeteneğim yok mu ya? Senin adamı satmak istemiyorum vallahi. Satmak istemedim. Ya içimde kaldı. Veren hasar iyi. Bir tık. Toplam geliştirme de
Onurumu kaybedebilirim.
çok iyi. Kaynımız nasıl buraya bakalım. Şuna vur şuna. Dur değişme kazanmışsın. İyi vuruyor ha. Ama Caitlyn de falan vuruyor ya. Vegan'ın burada hasarı kesiyor ya. Gel gel oynarız oğlum gelin.
Yolcu durur Yasuo, insan durmaz.
Ben geldim oğlum saygı. Hop gülü de alalım ya. Arkasında bu hasar vurmuyor lan.
Her şey benim için lüks.
Ne alakası? Korktum bundan ya. Bot gidin ya ben sıkıldım. Öldük yine ya. Tapa gidelim ya biz tapta oynayalım.
Rüzgarı takip ama aklını kolla.
Tamam baron yapıp ben tapta oynayayım. Ejderleri almışız, bir tanesini almışız. Daha ejderi vermişiz galiba. O TP mi attı lan oraya? Mantıklı.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Niye ben oyundan çok düştüm bu arada. Ya, hatta hemen söyleyeyim. Çünkü farmlamadım yani. Farmda çok gerildim şu an. Çok kötü. Ya, şu an dakika 28 olarak Yasuo ile benim şu an...
Artık kaçma.
Lan ne yapıyor ya? Ölürüz. Ölürüz, ölürüz, ölürüz. Bekliyorum.
Bugün
<laughs> Selam millet. İp geldi. Ne yapıyorsun lan? Aa geçmedi lan çar.
Ölmek.
Yakın oynayalım biraz.
Bir
Güzel. Helal oğlum. Alırsın siz ya. Kim geliyor? Morde geliyor. Morde midi tutmaya gelecek. Dediğim gibi. Ben kayalım abi.
Bu dövüş senin harcın değil.
ADC kap. Yasuo'da nasıl rahat oynayamadım? Çok ağır. Cidden çok ağır Yasuo şu an.
Daha vaktin gel.
Rün'den dolayı bence de. Bir kessen amına kodum, AP değil misin sen? Oğlum niye giriyorsun? Abi Löwen'den uzak tutun beni ya.
Beni mi öldür? Ne bakalım.
Sen bir aslında neyse tamam peki.
Adalet havalı bir gövde.
En önemli adamları nasıl tuttuk gördünüz mü? Fight'tayken adamlar <laughs> hortumu fark etmeyip yediler. İkisini de ultiyi çaktım. İkisini oynatmadım. Eğer benim bu itemim olsaydı devam ederdim bu arada. Neyse güzel. Burada FF verirler diye düşünüyorum. Artık versinler yani. Evet.
Tank Yasuo bir tık güzel değil ya, sarmıyor. Veya bence de ründen dolayı. Yani rünü ben hortla aldığım için bilmiyorum. Char çok yürümüyor yani. Bak aşırı aşırı büyüme var. Ondan bak hızla düşürüyor bunlar diye düşünüyorum.
Bir insan tek görevi geçecek.
Alalım abi. Bitmesin ya da maç ya. Tam deneyemedik ama güzel ya. Tapa geçelim abi. Oradan da itelim. Aslında daha çok güzel video atmak istiyorum ama 2-3 gün atmadığım için böyle boş kalmasın diye bunu atacağım.
Erdemli olmak benim için.
TR'den nefret ettim. Yemedim TR'de. Çok kötü ya. Şu an bütün oynayacağım bugün full. Gümüş Gold'a kadar çıkıp tek shift serimizi başlatabiliriz West'te. West'te daha çok sarıyor diye düşünüyorum.
Bazı şeyler
Baksana burada bir sürü hata yaptım ben. Adamlar tek laf etmedi. Kafama ne zaman atlayacak? Bunları kesmiş. Şurada bir yerde. Maymun. Evet, maymun orada.
ölmek kolay.
Aynımız yok. Kazandık ya.
Bu yolda kim olduğumu
Video çok uzun sürdü. Of, çok tatlı vurduk. Evet arkadaşlarım, videonun sonuna geldik. Eğer Yasuo top fazla hortlağı beğenmedim. Tavsiye etmiyorum. Ve bilmiyorum, ben tavsiye etmedim. Hiç hoşuma gitmedi. Char çok ağır oldu. Alınmaz diye düşünüyorum. Tank halimizde 30k vurduk yani. Mahvolmuşumuz vardı. Hız kesen. Bir de öbür itemi bitiremedik. Aslında biraz daha uzun sürseydi veya ben farmlasaydım. Ben de mallık yaptım. Biraz takıma yardım ettim. Farmlasaydım, kuleleri yok etseydim orada büyük ihtimal gold kasarak şeyleri yapardım. Ama olsun. Yani kanalımda 2-3 gün video atmadığım için bunu atacağım. Dediğim gibi TR Tek Shift serimiz sona erdi. Yapmamayı düşünüyorum size. Dediğim gibi 8 maçta ben 2 kere fitliyorsam, bütün maçları da kazandığım lane'i lose alıyorsam takım yüzünden, ya ben ne yapayım daha amına koyayım. Elimden bir şey gelmiyor. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Tuttuğunuz oruç umarım inşallah kabul olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.